İşte Ömer niye Ömer? Dostları da Ömer gibi çünkü. Aynı Ömer bir gün rüya görüyor. Rüyada bir horoz geliyor, etini koparıyor. Sabah oluyor, rüyasını anlatıyor Hazreti Ömer ve tefsir ediyor. Bir horoz etimi kopardı ve ben bildim ki bir gün bir acem gelip beni şehit edecek diyor. Sahabe Efendimizin biri çıkıyor. Ey Ömer diyor. Acem yani biliyorsunuz oradan olmayan halk Acem halkı değil mi? Ey Ömer diyor yani Medine'de kaç tane Acem'in yaşadığı belli. Hepsini çıkaralım diyor. Olur mu diyor öyle. İşlenmemiş bir suçta ben böyle yapabilir miyim diyor Hazreti Ömer. Yanaşmıyor ona. Siz onu bırakın diyor. Kendisi de Mescid-i Nebevi'de. Ben size bir dua edeyim de siz benim o duama amin deyin. O benim için daha hayırlı diyor. Duası ne biliyor musunuz? Ya Rab bana şehadeti rızık olarak ver ve bana Medine'de ölmeyi kolaylaştır diyor. Kim geliyor yanına? Kızı Hafsa annemiz geliyor. Babacığım diyor. Medine'de düşman mı var ki seni öldürsün diyor. Hazreti Ömer diyor ki gel kızım bak sana bir olay anlatayım diyor. Bir gün Efendimiz, Hazreti Ebubekir, ben ve Hazreti Osman dördümüz Uhud Dağı'nın tepesine çıkmıştık. Dağ bu ağırlığı kaldıramadı, birden titremeye başladı. Efendimiz Aleyhisselam dağa seslendi. Ey Uhud kendine gel. Senin üzerinde bir nebi, bir sıddık, iki tane de şehit vardır. Bak kızım, Nebi'nin kim olduğu belli. Sıddık'ın kim olduğu belli. Şehadet de Osman'la bana kalmıştır. Ben biliyorum ki hadise böyle gerçekleşecektir der. Bir sabah namazı Hazreti Ömer imametteyken Firuz ismindeki mecusi bir köle arkasından hançeri vurur Hazreti Ömer'e. Tam yazılan gibi, tam çizilen gibi. Allah Allah.